Evet, tabii ki bu olmanın heyecanını yaşıyoruz. Ee, yarın bizim için de, Manchester United için de çok önemli bir karşılaşma. Bu zamana kadar hep hedefimiz tabii ki Galatasaray olarak. E, Galatasaray'ın engellerinde olan Avrupa'daki başarılar. E, bunu da devam ettirmek istiyoruz aslında. E, Oyuncularımız hazır, biz hazırız. Ligdeki iyi performansımızı e, Şampiyonlar Ligi'nde de devam ettirmek istiyoruz. İlk maç itibariyle tabii ki aldığımız beraberlik aslında maçın ilk yarısında çok önemli bir oyun ortaya koymuştuk. Bunu ikinci yarıda aynı şekilde devam ettiremedik ama bu maçın bütününde hem iyi oyun hem iyi sonuç. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağımızı biliyoruz. Tabii ki ne kadar şu anda e, insanların gözünde belki başarısız olarak gösterilse de ama önemli bir kadro. Ee, önemli bir deplasman. Ee, kazanmak için her şeyi yapacağını e, düşünüyoruz rakibimizin. Ee, biz de buna planlarımızla hazır olmaya çalışacağız. Hedefimiz tabii ki bizim de kazanmak. Öncelikle tabii ki kendi açımdan başlayayım. Ee, oyuncularımızın hep bunu söylüyorduk yani zaman geçtikçe hem yarışacağız hem de oyuncularımızı hazırlayacağız. Ee, Wilfred burada tabii ki ligde ilk maçına çıktı. İlk 11 olarak yine e, mesela Tangi Denimbeli hiç daha ilk 11'de kullanamadık. İşte hakim başladı daha sonra durdu yani biz bir yandan yarışırken e, bir yandan da oyuncularımızı hazırlıyoruz en iyi hallerine getirmeye çalışıyoruz. E, birinci amacımız bu tabii ki yani takımımızın performansını yukarıya doğru götürmek. E, şu anda yukarıya doğru giden bir performansımız var. Ee, i̇kincisi kendimize güveniyoruz tabii ki. Yani bu alanda bu arenada e, olmayı önemsiyoruz ve e, burayı Galatasaray takımının hak ettiğini e, düşünüyoruz, biliyoruz. Oyuncu kadromuzla da e, burada oynamaya, iyi oynamaya ve e, yine kendi futbolumuzu oynamaya e, hazır hissediyoruz kendimizi. Onun yanında en tehlikeli ma maçlar bunlardır aslında yani. E, şu anda Manchester United ne kadar kendi liginde iyi durumda olmasa da şampiyonlar Ligi'ne kaybederek başlasa da kendisi aslında kendisi için bir çıkış maçına çıkacak yani bu da baktığımızda yani bir takım için tabii ki mental olarak bazen bu tür maçlar maç kayıpları sizi geriye götürebilir veya yine mi kaybedeceğiz düşüncesiyle sahaya çıkabilirsiniz ama bir yandan da tekrar bir çıkış yolu için ekstra bir performans ortaya koymaya çalışabilirsiniz bizim amacımız tabii ki kendi performansımızla yine rakibimizin özellikle maçın başı çok önemli olacak bizim için kendi performansımızı eğer doğru bir şekilde sahaya koyarsak yine rakibimize bu anlamda zorluklar yaşatacağımızı düşünüyoruz ama dediğim gibi futbol futbolun içerisinde çok iyi oynayabilirsiniz kötü oynayıp kazanabilirsiniz iyi oynayıp kazanamayabilirsiniz ama bizim amacımız dediğim gibi yani burada kazanmak istiyoruz yani rakibimizin ne kadar e, önemli bir takım olduğunu, önemli oyuncular olduğunu biliyoruz ama e, bizim de takımımız çok önemli, çok önemli oyuncularımız var. E, biz de burada herkimizde e, kazanmak için yine e, kendi oyunumuzu en doğru bir şekilde ortaya koyacağız. Tabii ki hani hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Yani hayal etseniz de, yani hayal ettiğinizde zaten 18 puan alıyorsunuz, e, 18 puan kazanmak istiyorsunuz grupta. Ama e, hiçbir maç kaz oynanmadan kazanılmıyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün takımlarda önemli takımlar. Kopenhag maçına baktığımızda ilk yarı kazanmayı hak ettik ama ikinci yarıda 2-0 geriye düştükten sonra maçın sonunda da 2-2 yaparak bir puanla ayrılmış olduk. Amacımız tabii ki her maçta olduğu gibi üç puandı ama bir puan şu anda bizi tabii ki hem Kopenhag'la birlikte şu anda ikinci sırada tutuyor. O yüzden bundan sonraki maçlar içinde hedefimiz hep kazanmak olacak ama Dediğim gibi yani onu bilemiyorsunuz önceden de öngöremiyorsunuz yani futbolda e, oyun oynandıktan sonra aslında tam net olarak bir şeyleri görebiliyorsunuz ama şampiyonlar liginde herkes herkesi e, yenebilir diye düşünüyorum. Tabii iki maçı da e, seyretme fırsatım oldu. Aslında oyun olarak e, birbirine yakın o, oyunlar. İkinci maç Crystal Palace maçın başı biraz daha öne çıktı ama genel olarak iki maçta da daha çok bekleyerek oynadı. Birinde çok kolay bir şekilde kaybetti. Birinde de gol atıp daha sonra iyi savunma yaparak kaybetmedi. Aslında çok farklı oyunlar oynamadı iki maçta. Birinde kazandı, birinde kaybetti. Bizim de tabii ki yani birçok maçı seyrettik. Aslında birçok maç üzerinden analiz yaptık. Bunu da tabii kendi oyunumuzla birleştirdikten sonra yarın bununla ilgili sahada tabii ki daha net bir şekilde planımız ortaya çıkacak. Ama e, tabii ki burada e, Wilfred Manchester'ı yakından tanıyan oyuncu. E, onun sahiçi performansı tabii ki hem bize hem arkadaşlarına e, vereceği hem oyun içerisindeki e, kendi bireysel oyunu hem de tabii ki e, sorumluluğu bize e, orayı çok iyi tanıyan, ligi de tanıyan bir oyuncu. O da çok olumlu bir e, tabii ki katkı verecek bize.